جنود لنا راية إلى الله قمنا لنشر الهدى، وإنا على العهد نمضي به جنودا لقدواتنا المفتدى. فنحن
Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, İslam bizim onurumuz, İslam bizim şerefimiz. Allah bize kitabında bunu bildirmiştir. Ve innehu lezikrun leke ve li kavmike ve sevfe tus'elun. Doğrusu Kur'an sana ve kavmine bir öğüttür. İleride ondan sorumlu tutulacaksınız. Zuhruf suresi 44. ayeti kerime. Bakınız Allah kitabında Kur'an'ın bize öğüt olduğunu hatırlatıyor. Biz öğüt alıyor muyuz? Nasihat alıyor muyuz? Hakkın yolunda gidiyor muyuz? Ey kardeşlerim, bunu iyi bilelim. Biz İslam'dan uzak kaldığımız zaman boynumuzu vurdurmaya hazırlanıyoruz. Biz İslam'dan uzak kaldığımız zaman neslimizi ateşlere atıyoruz. Biz İslam'dan uzak kaldığımız zaman davamızı, dinimizi, memleketimizi düşmanlara ve misyonerlere teslim ediyoruz. Bunun farkında mıyız? O halde ey kardeşlerim, genç dostlarım, biz bunu nasıl çözeceğiz? Bizim rolümüz ne? Bizim görevimiz ne? Bizim sorumluluğumuz ne? Biz ne yapmalıyız sorusunu sorduğunuz zaman bu sorunun cevabı çok basittir. Bunun cevabını vermek zorundayız. Ey kardeşim, bu düşmanlarına, İslam'a karşı mücadele edenlere karşı ilk yapman gereken sorumluluk kim olduğunun farkına varman gerekiyor. Bu dünyaya niçin gönderildiğini sorman gerekiyor. Yani bu dünyaya ben niçin gönderildim ve sorumluluğum nedir sorusunu sormakla başlıyor. Bu soruyu sorduğun zaman hemen ardından bu cevabı buluyorsun. Zariyat 56 ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ayetini görüyorsun. Bunu gördüğün an Allah için yaratıldığını, İslam için yaratıldığını, kulluk için yaratıldığını, tevhid için yaratıldığını, iman için yaratıldığını öğreniyorsun. Müslümanlar böyle diyor. Batı'da Müslümanlar diyor ki biz bu soruyu sorduk ve bununla İslam'la tanıştık. Kendimizi tanıdık, insanlığımızı anladık, varlığımızı tanıdık. Sen Rabbini tanımadıktan sonra varlığının bir anlamı yok, yaşadığının bir anlamı yok. Dünyada varlığının anlamını asla kavramayan insan ne Rabbini razı edebilir, ne toplumunu, ne ailesini, ne de nefsini razı edebilir. Bu insan arayış içindedir. Böyle bir insan bunalımdadır. Böyle bir insan için kurtuluş yoktur. Böyle bir insan için kapılar kapanmıştır. Bu insan için cehennemin kapıları açıktır. Allah muhafaza kardeşlerim.
إلى الله قمنا لنشر الهدى، وإنا على العهد نمضي به جنودا لقدواتنا المفتدى.
أماما جنود الفداء، أعدوا الشباب ليوم النداء. أعيدوا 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 إلى الحق سلطانه، ودكوا معاقل جند العدا.